Dikkat! Bu video ağır derecede Poppy Playtime hikayesi içerir. Gizemleri görmek ve teorimi anlayabilmek için lütfen çok dikkatli bir şekilde izleyin. Küçücük bir noktayı kaçırmanız bütün videoyu çöpe atmak demektir. Lütfen ileri sardırmayın. Video bittiğinde öğrendiğiniz şeylere karşı şok olacaksınız. Size söz veriyorum. O zaman hadi çözelim şunu. Prototipin amacı ne?
My name is the Prototype.
Dün yeni bir Poppy Playtime videosu hazırlarken aklıma bir anda şu soru geldi. Huggy Wuggy'nin, Mommy'nin, Catnap'in bütün hepsinin hikayesini ve amacını biliyoruz. Peki şu ana kadar bütün chapter'larda gördüğümüz ve ipuçlarını bulduğumuz prototipin buradaki amacı ne? Evet, bugünkü konumuz bununla ilgili. Prototipin Playtime şirketindeki asıl amacı nedir ve ne yapmayı planlıyor? O zaman hadi gelin benim teorime birlikte bir göz atalım.
Hmm, bakıyorum da yine birileri videoyu beğenmemiş. O zaman hemen şimdi videoyu beğen ve kanala abone ol, yoksa jumpscare yersin. Bana inanmıyor musun? Al o zaman.
Bildiğiniz üzere prototipi biz ilk defa fiziksel olarak Chapter ikide Mommy Longlegs'in ölümünden sonra gördük. Hatta ölmeden önce bize şunları demişti.
What have you done? You make me part of him!
Aslında buradan anlıyoruz ki prototip ölmüş olan oyuncakları sadece toplamıyor. Topladıktan sonra üstüne bir de kendini daha da çok geliştiriyor. Diğer oyuncaklar birbirini öldürüp yerken prototip ölmüş olan oyuncaklarla daha da güçleniyor. İyi de bunun amacı ne? İstiyorsan şirketteki en güçlü oyuncak ol. Bir anlam ifade ediyor mu ki? Prototip sonuçta bu devasa fabrikanın içine sıkışmış bir canlı. İstediğin kadar kendinden daha zayıf olan oyuncakları topla ve güçlen. Fakat prototipin amacı en güçlü olmak değil. İşte benim teorim tam olarak burada başlıyor. Hatırlıyorsanız oyunun en başından beri Poppy ile geziyoruz. Yeri geldi onun kafesini açtık. Yeri geldi haberleştik. Yeri geldi beraber planlar yaptık. Yani anlayacağınız öyle ya da böyle işlerimizi sürekli Poppy ile beraber yaptık. Ama Chapter dörtte duyduğumuz bir cümle bütün her şeyi değiştirdi. Şimdi burayı çok dikkatli bir şekilde okuyun.
I admit, though, I'm disappointed.
After all that time in your case, I'd hoped you'd see things
differently. Don't you understand?
It's always been about you.
And Poppy. What we
Evet, bu cümle çok önemliydi. Gördüğünüz üzere prototip diyor ki bizim ne olduğumuzla ilgiliydi. Bu cümleyi biraz düşününce aklınıza şu gelebilir. Bir zamanlar Poppy de prototipte insandı ve insanlıklarını kaybedip denek oldular. Ve şimdi de böyle varlıklara dönüştüler. Ama hayır, prototip en başından beri ne deneklerden ne de insanlıklarını kaybetmelerinden bahsediyor. Prototip aslında burada baba ve kız olmalarından bahsediyor. Evet, kulağa biraz garip geliyor olabilir. Ama her şeyin mantıklı bir açıklaması var. Hatırlıyorsunuz ki The Hour of Joy zamanında Poppy bunun sadece bir kaçış planı olduğunu düşünüyordu. Ama vakit geldiğinde bunun bir kaçış planı değil, bir katliam planı olduğunu öğrendi. Ve şu bir gerçek ki The Hour of Joy prototipin sayesinde yapıldı. Yani en başından beri prototip bunları planlıyordu. Ve bu olayların arasında da prototip Poppy'ye şunları dedi. Biz bu yeri ne şimdi ne de gelecekte terk edebiliriz. Burayı asla terk etmeyeceğiz. Hiçbir zaman gitmeyeceğiz.
Prototype says we can't leave. Not now, not ever. I hate him. I hate him, and I hate this place, and I hate that he's...
İşte aslında tam burada Poppy prototipin kendi babası olmasından da nefret ediyor. Çünkü prototip katliamcı, acımasız, merhametsiz ve gaddar birisi. Fakat böyle olmasına rağmen yaptığı şey doğru. Eğer yapmazsa yaşayamazlar. Çünkü şirketteki oyuncaklar birbirlerini yemezse açlıktan ölecekler. Ve şöyle de bir şey var ki Poppy tam ondan nefret ediyorum, buradan da nefret ediyorum ve şundan da nefret ediyorum ki derken sözünü kesti. Büyük ihtimalle cümleyi tamamlasa onun benim babam olmasından da nefret ediyorum diyecekti. Prototipin Poppy'nin babası olmasının şöyle de bir kanıtı var. Hemen bu kaseti izlemeye devam edelim.
I wish you were here, Dad. I could really use one of your talks right about now. You'd know what to say. When you were running this place, you always knew what to say.
Evet, Poppy'nin bu cümlesinden sonra da zaten anlıyoruz ki Poppy'nin babası Elliot Ludwig'ti. Çünkü Playtime şirketinin eski yöneticisi Elliot Ludwig'ti. Ve Poppy de diyor ki sen burayı yönetirken ne demen gerektiğini her zaman biliyordun. Yani prototipin aslında Elliot Ludwig olduğunu ve ayrıca da babası olduğunu biliyor. Ve biz de aldığımız haberlere göre Elliot Ludwig'in öldüğünü biliyoruz. Ama aslında ölmedi, deneye tabi tutuldu. Ve şu anda da prototip olarak yaşıyor. Ve bu kaset sayesinde baba kız oldukları kanıtlanmış oluyor.
Peki prototip Poppy'ye neden buradan çıkamayacaklarını söyledi? Çünkü gerçek hayatta böyle bir şey yaşansaydı ve normal bir insan bedeninden garip bir yaratığa dönüşmüş olsaydınız siz de olduğunuz yeri terk edemezdiniz. İşte prototipin de en büyük sıkıntısı bu. Her ne kadar buradan gitmek istese de artık bu hale gelmiş ve buradan çıkamıyor. Ve diğer oyuncaklar da o şekilde. Sonuçta yaşayan, nefes alan ve yemek yiyen bir oyuncağa dönüşmüşler. O yüzden artık topluluğun içine, insanların içine giremezler. Fakat prototipin şeytani bir planı var. Sadece kendisi ve Poppy için. Ve bu planı da şu kaset sayesinde öğreniyoruz. Şimdi dikkatli izleyin.
Your suggestions?
To produce the results I'm after.
Have I made an error in allowing your survival?
Of course not. We just need more time to perfect the time.
Time is precisely what we do not have.
Then I suggest you find some more. That will give me labs access. At least with the two of us.
That is out of the question.
You will stay put. Fine. But you have no staff, virtually no test subjects. It's hardly ideal conditions. Even when this place was fully operational, we were beating our heads against this. You can't expect to do it on your own so quickly.
The situation necessitates it be done
quickly. I'm just giving you the facts. And the fact is, we need more time, or this isn't going to work. I can only be reactive up here.
Then of what use
are you? <laughs> You know I'm still your best shot at cracking that secret. If I weren't, you would have already killed me. A sound observation.
Yes, you have made yourself useful. Provide me
more options.
I will try again.
Of course.
But
if you are stalling,
or worse.
Remember,
your usefulness
is the only reason you were not stripped for meat and spare parts.
Tamam, şimdi bütün bilgileri bir araya topladığımızda şunları biliyoruz. Poppy, prototipin kızı ve gelelim bu kasete. Bu kasette prototip hala bir şeyler deniyor ve üstüne üstlük Doktor Harley Sawyer'le hala da iletişim halinde. Ve anlayacağınız üzere şöyle bir durum var. Doktor Harley Sawyer üst tarafta ve buraya bağlı. Prototip laboratuvarda ve Doktor Harley Sawyer'in laboratuvara girmesine izin vermiyor. Açıkçası bu laboratuvarda herkesten sakladığı bir şey var ve onun ne olduğunu biliyoruz.
Denekler. Prototipin deneyleri. Hatırlıyorsanız kasette prototip diyordu ki, seni laboratuvara göndermeyeceğim. Sen bana sadece ne yapmam gerektiğini söyleyeceksin. Prototip istemese de Doktor Harley Sawyer'e muhtaç. Çünkü Doktor Harley Sawyer Bigger Bodies Initiative'i başlatan kişi. Yani bütün başlangıç ve bütün denekler onun sayesinde. Uzun lafın kısası bir insanı oyuncağa dönüştürebilecek en tecrübeli kişi Doktor Harley Sawyer. Prototip bu yüzden Doktor Harley Sawyer'e muhtaç ve bilerek laboratuvara sokmuyor. Çünkü Doktor Harley Sawyer o kadar zeki ki prototip ihanete uğramaktan korkuyor. Bu ikilinin arası nasıl tarif edilir şöyle anlatayım. Zaten birbirlerinden nefret ediyorlar. Bunu doktorun boss'unu oynarken de görebiliyoruz zaten. Onu bozguna uğratmamıza son bir pil kalmışken şunu diyor.
Elliot's machines are nothing to me.
Elliot'ın makineleri benim için hiçbir şeydi. Elliot Ludwig'i yani prototipi bu şekilde aşağılıyor. Ardından tamamen bozguna uğrayacağını anlayınca da şunu diyor.
It was going to be mine. It was all going to be mine. My discovery, my recognition. I was the one who paved the golden path. Not you, not the prototype, not anyone. It was going to be mine.
Anlayacağınız doktor prototipten, prototip de doktordan kesinlikle nefret ediyor. Ama prototip ihanete uğrayacağını hissettiği için doktoru laboratuvara kabul etmiyor. Ve şu an içine düştükleri durum, doktor üst taraftan prototipe ne yapması gerektiğini söylüyor ve prototip de aşağıda deneklere onu deniyor. Bunun dışında bildiğiniz gibi laboratuvarda hala yetimlerin olduğunu biliyoruz. Peki prototip hala neden küçük çocukları oyuncağa çevirmeye çalışıyor ki? Aslında hayır, buna çalışmıyor. Prototip bu sefer tersine mühendislik kullanıp oyuncakları insana dönüştürmeye çalışıyor. Çünkü ancak bu şekilde bu fabrikadan kaçabilirler ve normal bir insan gibi yaşayabilirler. Prototipin asıl amacı tekrardan insan vücuduna dönebilmek. Bu yüzden de Harley Sawyer'in tecrübelerini kullanmak istiyor. Onun sunduğu seçenekleri deniyor ve hayalindeki şeyi, yani tekrardan insan bedenine dönmeyi amaçlıyor. Ve sonuç olarak evet, Elliot Ludwig yani prototip insan olmak istiyor. Ve hala içinde bir yerde babalık duygusu barındırdığı için Poppy'nin kafesini böyle güzel bir yere koymuş. Gördüğünüz gibi burası küçük bir kızın odası gibi. Yani ister istemez prototip insan olduğu günleri özlüyor. Ve kızını da kendi odasında görmek istiyor. Ve hatta kasette gizem olarak bahsettikleri şey zaten bu. Yani insandan oyuncağa dönen birisi oyuncaktan insana geri döner mi? Bunu deniyorlar. Ve bu deneyin başarılı olması için zamana ihtiyaçları var. Fakat zamanımız kısıtlı diyorlar. Peki neden zamanları kısıtlı?
Çünkü biz geliyoruz. Yani en başından beri Prototip ve Harley Sawyer bu gizemi çözmeye çalışıyordu. Bu yüzden de Prototip bizi direkt olarak öldürmek yerine sadece yavaşlatmaya çalışıyor. Ve en aşağı indiğimiz zaman prototipin projesi eğer hazır olursa bizim vücudumuzu kullanacak ve tekrardan insan bedenine dönecek. Hatta biz oyunda prototipin deneklerine o kadar yaklaştık ki artık prototip dayanamadı ve Oli'nin aslında kendisi olduğunu söyledi. Prototipin sabrının taştığı zaten sesinden de anlaşılıyor.
You're not going to run. You're not going to fight. The charade is over.
Prototip gerçekten de çok sinirli ve size dediğim oyuncağı insana dönüştürme projesi işte tam burada bahsediliyor.
What are you going to do with me?
I've got something special in mind.
I prepared it just for you.
And this one. You will never want to leave. It's time to come home.
Evet, anlaşıldığı üzere prototipin direkt olarak Poppy için özel bir şey hazırladığı kesin. Ve bu da tabii ki Poppy'yi tekrardan bir kız çocuğuna dönüştürmek. Ve tekrardan son olarak Poppy Playtime'da en önemli olan şeyler her zaman Poppy, prototip ve bizdik. Diğerleri sadece bir araçtı. O zaman videonun başlığına da cevap veriyorum. Prototipin amacı tekrardan kızıyla beraber insan vücuduna dönebilmekti. Oyun boyunca gördüğümüz bütün bosslar sadece prototipin denekleri için daha fazla zaman sağlamaktı. Ve biz şirketin daha da dibine gittikçe prototipin bunca zaman uğraştığı şeylere daha da yakınlaşıyoruz. Ve eğer gerekeni kadar hızlı olmazsak prototip bir oyuncağı insana dönüştürmeyi bulabilir. Bu sayede de Poppy'yi küçük bir kız çocuğuna, kendisini de bizim vücudumuza, yani şu an oynadığımız karakterin vücuduna aktarır. Evet, benim teorim buraya kadardı. Siz benim teorimi mantıklı buldunuz mu? Lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçekten bu video için çok uğraştım. Çünkü aklımdaki teoriyi videoya dökmek gerçekten çok zordu. O yüzden videoyu beğenirseniz sevinirim. Gözden kaçırdığım detaylar olmuş olabilir. Dediğim gibi bu sadece bir teori. Ama bence gerçek olma ihtimali yüzde doksan. Çünkü bu kadar çok ipucu verildiği için yani soru işaretlerini az çok tahmin edebiliyoruz. O zaman dediğim gibi yorumlara yazın, teorimi beğendiniz mi ve sizin teoriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. O zaman videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.